Tablo sade bir akşam yemeği sahnesi üzerinden kırsal hayatın gerçekliğini, zorluğunu ve melankolisini derin bir şekilde yansıtır. Bir yağ lambasının sarımtırak ışığında küçük bir odada bir araya gelmiş beş köylüyü resmeder. Bu insanlar kendi ektikleri patatesleri yemekte ve kahve içmektedir. Günlük yaşamlarının mütevazı doğası tablonun merkezine yerleşmiştir. Figürlerin yüz ifadeleri ve ellerindeki pürüzlü, çatlamış dokular hayatlarının zorluklarını açıkça ortaya koyar. Bu kişiler toprağa bağlı, alın teriyle geçinen ve emeğinin karşılığını ancak bu kadar alabilen insanlardır. Van Gogh yüzlerin buruşmuş dokusunu ve çatlamış ellerin detaylarını öne çıkararak bu emeği adeta dokunulabilir bir şekilde hissettirir. Sanatçı bu eserinde idealize edilmiş bir köy yaşamı sunmayı reddeder. Patates Yiyenler, romantize edilmiş pastoral sahnelerden farklı olarak köylülerin çetin mücadelesini ve alın terini olduğu gibi aktarmayı hedefler. Bu sahne izleyiciyi hayatın temel gerçekleriyle yüzleşmeye davet eder. Toprak, emek, açlık ve paylaşım. Resmin içinde hissettiğimiz ağırlık ve dinginlik bizi bu basit akşam yemeğinde yer almaya, onların dünyasını anlamaya zorlar. Figürlerin samimi bir şekilde bir araya gelişi, insanın sosyal bağlarına, ortak emeğin ve paylaşımın gücüne bir gönderme gibidir. Ancak aynı zamanda bu bağların ne kadar kırılgan ve zorlayıcı koşullara bağlı olduğunu da hatırlatır. Patates Yiyenler yalnızca bir resim değil, aynı zamanda bir hayat dersi sunar. Emeğin, dayanışmanın ve sade yaşamın hem ağırlığını hem de anlamını düşündürür.